Kalp damar cerrahı Profesör Doktor Ertekin Utku Ünal'la kalp sağlığının önemi, güncel tedavi yöntemleri ve önleyici stratejiler hakkında aydınlatıcı bilgiler sunacak röportajımız sizlerle.
Ben Doktor Ertekin Utku Ünal. Yaklaşık yirmi beş yıla yakın zamandır hekimlik yapmaktayım. Kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Hacettepe Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra e, Türkiye'nin köklü kurumlarından Ankara'da Yüksek İhtisas Hastanesi'nde kalp damar cerrahisi eğitimimi aldım. Sonrasında iki bin yirmi yılına kadar hastanemize devam ettim. Ardından Hitit Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptım. Şimdi de Ankara Ufuk Üniversitesi'nde kalp damar cerrahisi öğretim üyeliği ve anabilim dalı başkanı olarak görev yapmaktayım. Biz kalp ve damarın, vücudumuzda bulunan bütün damarların ameliyatlarını yapan branşız. Ee, kalpte kalbin kendi damarları, koroner damarları dediğimiz ameliyatlar, koroner bypass ameliyatları bizim ameliyat portföyümüzün yaklaşık yüzde altmışını oluşturuyor. Onun dışında kapak ameliyatları, kalpteki deliklerin ameliyatları, çocuk kalp ameliyatları, doğuştan gelen kalp hastalıkları ve damar ameliyatları yapmaktayız. Bunların başında kalpten çıkan büyük damar, aort damarımız var. Bunun ameliyatını yapıyoruz ve diğer damarların, vücudumuzda aklınıza gelebilecek bütün damarların, şah damarı olsun, karın içi aort damarı olsun, bacak damarları olsun, bacaklardaki varisler olsun, bunların bütün ameliyatlarını bizim branşımız yapmakta. Ve bu hastalarımız özellikle kardiyoloji branşıyla karıştırılabilir bir branş oluyoruz biz. E, kalple ilgili problemlerde aslında hastalarımız öncelikle bir kardiyolog tarafından, kardiyoloji hekimi tarafından görülüyor. Kardiyoloji hekimi gerekli tetkikleri yaptıktan, anjiyosunu yaptıktan, ekokardiyografisini yaptıktan sonra eğer ameliyatlık bir problem varsa hastayı bize refere ediyorlar. Ve bu süreçten sonra da biz kalp damar cerrahı olarak pozisyon alıyoruz ve hastanın tedavisinde etkin rol oynuyoruz. Kalp damarlarının tıkanıklıklarından bahsettiğimizde bir kalp krizi geçirmiş bir hasta düşündüğümüzde ele alalım mesela. Bu hastamızda eğer çoklu damar hastalığı varsa ve kalp kası bu damar hastalığına bağlı olarak veya geçirdiği kalp krizine bağlı olarak düşmekteyse, eşlik eden hastalıkları varsa hastamızın, mesela şeker gibi, bu durumda hastaya cerrahi bir damar ekleme, bypass yapmak hastanın hayat kalitesi için çok daha faydalı oluyor. Bunun dışında kapaklardaki bazı problemlerde, kapaklarımızdaki kalbin içinde bulunan özellikle soldaki kapaklarımızda darlık veya yetmezlik olduğunda ve bu kalpte bir probleme yol açtığında veya akciğere yüklenip hastada bir nefes darlığına yol açtığında o zaman yine ameliyat etmemiz gerekiyor hastayı. Oldukça önemli bir durum ameliyat. Kalp ameliyatı insanın başına hayatında sadece bir kere gelebilecek bir durum. Kim hiçbir hastamızın da başına gelmesini istemeyiz açıkçası ama çok da korkulacak bir durum değil. Öncelikle bunu söylemek isterim. Kalp ameliyatı öncesi ciddi bir hazırlığımız var bizim. Bu hazırlık bir veya iki gün sürmekte. Kalp ameliyatı sırasında kalbi durdurduğumuz ve kalbin besleyeceği tüm organlarda bir sıkıntı yaşanabileceğimiz için tüm organların sağlıklı bir şekilde ameliyata girmesi gerekiyor.
O yüzden beyin e, dokumuzu besleyen şah damarlarının durumu, akciğerlerin durumu, böbreklerin durumu, diğer organların durumu ameliyat öncesi çok sıkı olarak araştırılıyor. Her şey yolundaysa, bir sıkıntımız yoksa bir iki günlük e, tetkik sonrası e, kardiyolojiden de gelen tetkiklerimizle beraber hastamızı ameliyata hazırlamış oluyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle beraber işimizin kolaylaştığı bir gerçek zaten. E, kalp damar cerrahisi çok eski bir cerrahi değil aslına bakarsanız. bin dokuz yüz ellili yıllarda başlayan bir cerrahi, genel cerrahi gibi, kadın doğum cerrahisi gibi cerrahiler çok daha öncelerden olan bir cerrahi. Bizim bu cerrahi yapabilmemiz için gelişen bir kalp akciğer makinesi var. Bu makine bin dokuz yüz elli beşli yıllarda ortaya çıktı, icat edildi ve bundan sonra bizim işimiz kolaylaştı. Bu da teknolojinin bir ürünü zaten bizim için. Yıllar boyu biz bu kalp akciğer makinesiyle beraber halen de bunsuz ameliyat yapamıyoruz. Makinamızla beraber ameliyatlarımızı çok rahat bir şekilde yapıyoruz. Son zamanlarda daha başka teknolojik gelişmeler de oldu. Özellikle bazı girişimler açısından kalbi açmadan, damarlardan, bacak damarlarından, kol damarlarından girerek koymuş olduğumuz stentler, aort anevrizmasına, karın içi özellikle aort anevrizmasına, bacak damarlarından, kasıklardaki damarlardan girerek koymuş olduğumuz stentler, bu işte bizim elimizi çok kolaylaştırdı. Bunun en önemli faydası hastaya tabii ki. Hasta sadece bir saatlik bir işlemle uzun sürecek bir ameliyat ve sonrasında yoğun bakımda kalmak, üç beş gün hastanede kalmak dışında bir gece hastanede kalarak evine gidebilmekte. Ama tabii ki bunu da yine uygun hastaya yapmak gerekiyor. Çünkü her hastamız için de uygun olmayan bir tedavi yöntemi olabilir. Ee, en önemli avantajlarından biri ameliyatı kaldıramayacak bir hastada, özellikle yaşlı hastalarımızda eşlik eden problemler varsa bu tür hastalarımızda bu işlemi yaptıktan sonra, stent işleminden bahsediyorum, ee, hasta ertesi gün evine gidebilmekte, iş hayatına da çok kolay dönebilmekte. Ee, şimdi kalp damar sağlığı çok önemli. Ee, kalbimizin sağlığı ve damarlarımızın sağlığı oldukça önemli. Bunun için yapabileceğimiz tek şey ne diye sorsanız bana, elimizde olan bir şey var ve bunu yapalım diye sorsanız ben bunu hareket etmektir. Özellikle hareket etmek oldukça önemli. Bir de kalp damar hastalıklarının belli risk faktörleri var. Bunlardan bazılarını değiştiremiyoruz. Yaşımız ilerliyor, erkek olmak ayrı bir risk faktörü. Değiştiremeyeceklerimiz var ama değiştirebileceklerimiz de var. Özellikle sigara içmek. Sigarayı mutlaka bırakmak gerekiyor. Şekerimiz varsa mutlaka kontrol altında olması gerekiyor. Ee, ihmal etmememiz gerekiyor. E, tansiyon hastalığımız varsa mutlaka ihmal etmememiz gerekiyor bunu da. Ee, onun dışında damarlarımız ne kadar sağlıklıysa aslında biz de o kadar sağlıklıyız. Damarlarımızın sağlığı oldukça önemli. Ee, damarlarımız kadar yaşlıyız aslında. Damarlarımız ne kadar gençse biz de o kadar genciz. O yüzden e, damarlarımıza iyi bakalım, hareketli olalım, sigara içmeyelim.